Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Minecraft'ta gördüğünüz gibi Bed Wars yatak savaşlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Abi bu map'i ilk defa görüyorum. Yine Halloween dolayısıyla gelen map'lerden biri herhalde. Yeni map gibi duruyor, baksana abi olaya. Şimdi hemen yatağımızı kaplayıp şöyle tahtayla Rushing Go yapacağız arkadaşlar. Bu arada Bed Wars'tan devam için kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Bed Wars'cu sayfa görelim gücünüzü diyoruz. Şöyle. Abi mavi diğer tarafa gittiğine göre biz de diğer tarafa gideceğiz. 3-4 tamam. Elmas, şurada elmas var herhalde. Abi o tarafa gitti, tamam. Abi hiç bilmiyoruz ki bu haritanın raconun nedir. Aa nasıl düştüm lan? Abi ta buraya saçılmıştı ya şeyler. Bu harita bir garip be. Ay altın elma aldım yanlışlıkla. Bu harita bir garip bence. Bu haritanın yapılışı yanlış. Yapılışı yanlış. Herif kapladı bu arada yatağını. Abi bir tık dikkatli. 2 gündür falan Bed Wars oynayamıyorum. Bu videoyu da bugüne çekiyorum. Bugüne yetiştirmeye çalışacağım. Zor ama deneyeceğim arkadaşlar. 3. Yani böyle Bed Wars böyle abi. Böyle bir hayın bir mini game. Birkaç gün oynamazsan elin soğuyor. Yani herif bomba atacak bana. Tecrübelerime dayanarak söylüyorum. Elinde bomba duruyor. Elinde bombayı görünce atlamaya çalışsaydım o zaman da canım giderdi gerçi ya. Tamam abi, sarı kofte hallederiz. Sıkıntı yok. Gelsin hele gelsin. Gel hele gel gel. Gel hele gel. Ona bir fireball nasıl atılmış bir göstereyim o arkadaşa. Hop şunu da at şuraya. Gelebiliyor mu? Ne yapıyorsun lan Johnny? Önce bir build fight çekelim senden kardeşim. Bir ısınalım birbirimize. Ha? Şöyle seni bir atayım, tamam mı? Öldün, tamam. Şimdi sen fireball, yine fireball atacak arkadaşlar. Çünkü şu an onun şeyde fireball, ama ben onun fireball'umu onu kullanmayacağım onun şeyi.
Ne diyor bu?
Önce bir keseceğim. Abi nasıl biliyorum ama. Hah tamam. Elimle kırmaya çalışacağım mecburen. Arkadaşlar öleceğim için şunları şöyle atacağım buraya. İnşallah altına atabilmemişimdir. Benim gözümde atabildim ama birazcık ping olunca onun gözünde önemli olan atıp atamamamız. Atamamışım abi. İşte bu da saçmalık. Şimdi şu kılıç da aldık. 3-4 tamam, harika. Bu tarafa mavi. Ready bitirdiyse bize gelir. Yok henüz kıramamışlar böyle birbirini. Bu bir fireball daha alabilir mi? Hesap kitap yapıyorum. Malzeme çok çıkan harita. Ne kadar da birikir. Şu an aldı. Fireball. Abi fireball intikamı geliyor mu?
Ne derse desin yeğen, intikam güzel şey.
Dostum bir fireball intikamımız vardı da bizim, ayıptır söylemesi. <laughs> Abi de zırh olmaya çalışacağım. Ben ne yaptım lan elimde 7 tane? Ay normal sandığa falan mı attım ben? Ne yaptım oğlum? Anlamadım şu an. White geliyordur muhtemelen, evet. Abi White'a şöyle bir şey yapacaksın. Baktın yukarıda yüksekliği ele geçirdi ya. Yapacağın şey şu. Ay yapamadım. Tamam ben ona vurdum. Üstümü kapatacaktım. Herif birden geldi abi. Moodwalk mu? Herifin isme bak. <laughs> Moodwalk. Hiç sıkıntı değil arkadaşlar. Kaç gündür oynamıyoruz. Bir kendimizi toparlayacağız. Zırh da olabileceğiz. Şu an zırhımız da yoktu. O yüzden de eridik biraz. Zırh ol, kılıç al, bomba al. 3-4. Bloğumuz biraz az.
Mavi gelip gitmiyor. Bir fireball jump yapmak canım çekiyor ya. Şöyle falan. Güzel. Bombayla düşür. Oy, dibimden attığı bomba geçti. Vay terbiyesiz vay. Allah'tan uyanık davranıp bir şey yapmadık gerçi. Şu gerisine blok. Altı elma alabileydim. Hah, alıyorum. Vallahi alıyorum. Abi şunu al. Bak şöyle yap. Şu 59 tane at. Altı elmanı ye. Ha white bir de sol. Abi o zamana kadar blue gelir bana ya. Daha geliyor mu? Geliyor abi. Aa, white senin diğer tarafta da gri var abi. Aranda bir blok şey boşluk olan. Bu ne lan? Blue da düşmüş. Hay armut vay. Senin yüzünden boşa mı atladım lan ben? Herif geliyor diye direkt şey de yapmadım. Abi yalnız ayıp ya. Şu White'ın şu an yaptığı gri falan hayattayken bak ben buradayım. White burada. Aramızda iki base var. Bir base olanına git kardeşim. Ya da bir base olan ona gelsin. <laughs> Bu öneridir sadece. Yapmak zorunda değiller tabi. Muhtemelen geliyor. Gelmiyor gibi gözüküyor şu an. Ben hiçbir şeyimi de geliştiremedim. Aa, elmasımız bu tarafta. White gelirse görür müyüm? Ulan inviz oldu sandım bir. Ha, White da düştü. Abi inşallah biri bomba atmaz. Lütfen. Amacım sadece elmas almak. Hop. Hadi hadi işe. Muhteşem bir atış. Hadi be. Konsantremi bozdum kendi kendimin ya. Orada bu haritada spawn olup geri geri giderseniz şuraya doğru gidiyor sanırım. Anlamadım. Dur abi. Demir kılıç alayım da.
Sen kimsin lan?
Allah Allah. Ya kuzum kuzum. Tamam. Kuzum benim. Buradan bir altı elma almam lazım. Keşke şey almasaydım. 27 neyse. Ya White'dan dolayı tedirgin olduğum için Blue'ya da fokus olamıyorum. Blue'dan tedirgin olduğum için White'a da fokus olamıyorum. Yani ortada kaldık ya. Ama bu White arkadaş böyle önüme blok blok koymaya çalışıyor. Fireball jump yapacak. Tamam, düşürdüm ben onu. Yes. Hadi. Kırdım. Blue bitti mi? Kim bomba attı la bana demin? Kim attı oğlum bu bombayı?
Ne bileyim abi.
White öldükten sonra, Blue öldükten sonra kendi atmış olamaz herhalde. Abi şöyle bir şey yapmam lazım. Çat. Heyecanlı bir kapışma. Allah'ım ne olur.
Nope.
Uy, hayatta kaldı ya. İmkansız gibiydi. Abi ben tanıyorsam bu da bana bomba atacak. O yüzden şöyle rakip tanıyoruz kardeşim. Gri var burada. Gri ayıptır sormaz. Senin solunda komşun hayatta. Solunun sonunda yani. Sağın sağında.
Ne diyor bu?
Ne diyorsun lan? Yine boş boş konuşuyor.
Ya bu gri atıyormuş ya. Ya nasıl bir dengesizsin sen ya. Allah'ım çattık oğlum, şurada white var, gitsene komşuna. Ortaya gitmem lazım benim. White da geliyor. Abi şu green denen armut gelmeden benim gitmem lazım ya. Ya bombana artık başlayacağım ha.
Ha?
Ya abi olaya bakar mısınız arkadaşlar? Allah Allah. Komşusunuz lan siz. Hala birileri bomba atıyor bak, birbirleri arasında hiçbir sıkıntıları yok. Tek dertleri benim abi. Blue tekrar bomba atacak tam şuraya çıkınca. Bir daha atacak. Bir daha yokmuş, tamam. Bir keserim, bir tık keserim. Bir tık keserim.
Nope.
Ya koyduğum blok artık silinmesin. Gözünü seveyim. Şu koyduğum bloklar artık silinmesin. Ben herife tuzak kuruyorum o bloklarla ya. Lütfen artık o bloklar silinmesin ya. Ses gitti ya. Daha diyor ki benim bedime bir şey yapmadığı için teşekkür ederim diyor. Allah'ın armutu, koyduğum bloğun içinden geçiyorsun sen. Neyin bahsinden geçiyorsun sen? Neyi bahsediyorsun? Bloğun içinden geçmeyi bırak, vurarak geliyorsun bir de bloğun içinden.
Agresif. Agresif.
Neyse arkadaşlar, yapacak bir şey yok yani. Ben hak ettiğimiz bir windi diye düşünüyorum. İnadına bak. Gri beni bombardımana tutuyordu. White'a hiçbir şey atmıyor komşusu. Anlamadım bunların derdini yani. Bir de sabahtan beri herif tam tur atıp bana geliyor. Yanında solunda gri var, oraya gitmiyor. İki adım ötesinde. Oğlum bak deminki de white'tı. Yemin ediyorum var ya, bütün hırsımı senden alacağım lan. Gel la gel, Allah için gelsene. Deminki de white'tı. Arkadaşlar bunu deminki gibi düşünüyoruz. Kendini iyi oynadığını zanneden, ping farkından dolayı bizi yenip kendini iyi oynadığını zanneden arkadaş olarak düşünüyoruz.
Ben ne yaptım ya?
Bunun bir suçu yok ama. Kırıyoruz. Şurada bekle. Çıkıp etrafa bakacak. Bakmadı. Kılıç almaya çalışacak. Abi bu da yazık, bu da garipmiş ya. Garibim. Bunun ne suçu varsa bütün hırsımızı bundan çıkardık. Şunu 3 al. Tamam. Devam abi, devam. Devam artık. Sinirlerimizi bozdular bir kere. Yellow. Yellow'un komşusu kim? Yellow, yellow, yellow. Yellow aslında komşusunu bitirmiş. Pink, pink, pink. Pink gri team'i bitirdi. Ama benim bir yellow tarafına gitmem gerekiyormuş gibi geliyor bana. Üf, tamam süper. Hadi biz zırh mırh olalım. Tamam ya, sinirlerimizi bozmayalım arkadaşlar. Olur böyle işler de. Ya dediğim gibi gerçekten iyi oynayıp yenilsem zoruma gitmiyor zaten. Hani karşıdaki iyi oynasa da bir şekilde oyun sayesinde yense, bir şey olsa Her türlü taktiği deneyerek yani bombalardan kurtulduk. Her türlü yapacakları hareketleri tahmin ede ede bir yerlere kadar gittik falan filan. Ondan sonra sen gel. Koyduğun blok tuzağın silinsin. Herif bloğun içinden geçsin. Neyse ya, ne blokmuş arkadaş, sus artık ya. Kendime de sinirleniyorum bazen. Çünkü böyle dedikçe kendi motivasyonumu düşürüyorum abi. Bahane bulmayacaksın. Yapacaktın. Olmadıysa sen yapamamışsındır bu. Yellow kardeş. 2 tane yumurta kırdım. Bomba atabilir. Bombayı da atayım da direkt havalı kırayım dedim de. Şöyle bir şey yapacağım için gerek yok. Herifi vurdum da bir işe yaramadı. Aa düştü. Yazık lan. Sharpness. O zaman demir kılıç yakışır kardeşim. Oğlum ben bu kadar biliyorum ne yapacağım ya. At şunları. Pink geliyorum diye baktım da ufaktan. Tekrar şuradan benim base tarafına doğru bir döneyim. Tamam, elim de ısınmaya başladı. Demin elim de soğuktu arkadaşlar. Kaç gündür doğru düzgün Bed Wars oynamıyoruz. Yine abuk sabuk bir sürü işle uğraştık. Bitmiyor, bitmiyor. <laughs> Oo Pink kardeş, selamun aleyküm. Sana şunu ver. Gerçi bu ne ki böyle? Bu ne ki Özgür kardeş?
Nerede?
Tamam. Diğer taraftan geliyorum diye biri de. Pink'e gideceğim. Yalnız fireball alacak. Akıllıysa alır eğer. Arkadaşlar taktiği izle. Ne taktiği yapacağım abi, kır. Sharpness'ım var ulan benim. Yes be. Ben öldüm sandım bir an, yemin ediyorum. Dedim gittik. Oo. Tamam artık daha fazlasından şey almayacağım. Abi şu ve şu. Saçma mı oldu? Neyse artık ne oldu? O saçma da olduysa oldu artık arkadaşlar. Arkadaşlar artık derken iki kişi kaldığını görünce bir red ve blue ve birbirini bitirdiler. Abi tamam. İnşallah Allah izin verirse win'e gidiyoruz. Çünkü birbirini bitirdiler ve ikisi de base'lerindedir diye tahmin ediyorum. Şu taraftalar. İnşallah öyledirler. Gelip benim base'in dibinde kapışıyorlarmış. Abi şöyle. Ha şeymiş. Aa. Ya abi oyun sen de benim gönlümü almaya çalışma kardeşim ya. 5 kill almışım bir de. Yani deminki oyunda çok saçmaydı, çok sıkıntılıydı. Bu oyunda gönlümüzü almaya çalışıyor böyle güzel win vererek. Dostlar canınızı yerim. Bugün de böyle olsun. Bugüne yetiştirmeye çalışacağım videoyu. Düşün abi, çünkü bir gün bile olsa videosuz kalsın istemiyorum. İçim rahat etmiyor. Böyle bir gün bile olsa böyle boş kalmasın. Bir Bed Wars atalım. Çünkü olay eğlence olduğu için bizim kanalda. Eğlenceli mini game'ler falan filan. Olay eğlence. Millet eğlenmek istiyor az da olsa. Böyle o bir günde videosu kalmasın. Sonra yarından öne geçmek için biraz daha çabalayacağım falan filan. Bu aralar bir de yine yoğunluğum var. İnşallah yetiştireceğiz. Bunların içinden Warrior gibi çıkıyoruz arkadaşlar. Bir savaşçıyız ve hallediyoruz. Sıkıntı yok. Dostlarım teşekkür ediyorum izlediğiniz için. Eğer Bed Wars'lardan keyif alıyorsanız ve Bed Wars'ların devam etmesini istiyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.